Arkadaşlar hoş geldiniz. İlk buluşma sonrası erkekler neden aramaz? Tanışmanın ilk evresi. İlk evresinde böyle bir konu, yatak mevzusu girdiği zaman bunun için oturup da video yapmaya gerek yok. Neden bitti, neden aramıyor? Kendi cevabını zaten o kişi, soran kişi bilir. Yaşanılmış birkaç hikaye anlatmak istiyorum. Pratisyen hekim kız arkadaşım kendisiyle aynı meslekten biriyle evlenmek istiyordu. Daha önce evli olan hekim çift birini tavsiye ediyorlar. Tavsiye edilen adam da hekim, bir buluşma ayarlıyorlar. Buluşma sonrası kız tabii ki çok umutlu. Evlenmek ve evde kalma düşüncesi her zaman beyninde yer etmiş. Bu fikri atamıyor. Sonrasında adam bir daha aramıyor. Bu ağlayarak beni aradı. Neden böyle olduğunu soruyor. Ben tek tek soruyorum. Ne yaptın, ne ettin, ne konuştunuz? <laughs> Çok umutlanmış, evlenecek adamdan da hoşlanmış belli. Fakat adamdan ses soluk çıkmıyor. Dedim ki ben bunu öğreneceğim. Söylemeyeceğim nasıl öğrendiğimi. Adamın söylediği şeyi anlatayım size. Herkesin bir kusuru var. Ama benim arkadaşım şöyle bir kusuru var. Yemek yerken dünyayı görmez. Orada bir şeyler atıştırırken bir kere dahi kafasını kaldırıp adamın yüzüne bakmamış. Durmadan yemek yemiş. Her zaman yaptığı gibi. Ona seslenirsin, duymaz yemek yerken. Kimseyi görmez. Boğulacak. <laughs> Adama bu çok itici gelmiş. İlk buluşmadaki tavırlarımız karşıdaki insana bizi tanımak için doneler verir. Kendi yaşadığım bir hikayeyi anlatacağım size. Sahnede müzisyenlerle birlikte program esnasında ön masada oturan bir çift dikkatimizi çekti. Yanlarına bir adam sonradan geldi. Kızın arkadaşı olması ihtimali %100 olan bir kadın da sonradan geldi. Kadın adam tarafından beğenilmedi. Ne elini verdi tokalaşmak için, ne selam verdi ve sürekli de kötü ve aşağılayıcı davranıyor. İşin ilginç tarafı da kadın gitmiyor. Biz duyuyoruz. Ufak tefek de olsa bir tartışma, üstüne bir de masada müthiş bir gerginlik var. Ön masadaki insanların gerginliği sahneye korkunç derecede yansır. Etkileniriz. Müzisyenler etkilendi. İki erkek arkadaş belli ki kız ayarlamış kız arkadaşını. Kıza bağırıyor. Sen nasıl getirirsin bu kadar çirkin şeyi? Ben böyle çirkin bir kadınla nasıl otururum? Kendini herhalde cezbedici, karizmatik falan sandı ki kadını aşağılıyor. Suratını çeviriyor, ağız yüzü eğiyor. Çıtayı çok yükseltmiş. Gelen kişi ona hitap etmeyecek bir görünümde olduğunu düşündüğü için böyle aşağılayıcı konuşmalar yapıyor. Neyse biz arkadaşlarla bunu konuşmaya başladık. Bunun üzerine tartışıyoruz. Siz olsaydınız ne yapardınız? Bizim müzisyen arkadaşların çoğu şunu söyledi. O insanla orada vakit geçiririz, sohbet ederiz, konuşuruz. Sonrasında ama aramayız.
Şimdi böyle bir durum da olabilir. Beklediğin gibi biri çıkmamış olabilir. İnsanların duyguları anlıktır. Bir yerde tanışmışlar, telefon numaraları verilmiş. Sonrasında telefon çok uzatılmış, görüşmüşler, mesajlaşmışlar. O sürede bir anlaşma olabileceği gibi bir hava doğmuş veya bir flört o anlık olmuş olabilir. Hafiften böyle bir kıvılcım oluşmuş olabilir. Sonrasında gerçekten o havayı yakalayamamış olabilirler. Bu tarz ilişkileri anlatıyorum ben size. Çok kolay çözelim. İşte efendim ben o gün birlikte olmuştum. Neden beni ertesi gün aramadı? Çünkü birlikte olduğun için aramadı deriz ve bu konuyu hemen rafa kaldırabiliriz. Kadınlar ilk buluşmada çok fazla düşünme eylemindeler. Saçım nasıl olacak? Ne giysem? Hayatına yeni bir erkek girdi ve gelecekte onunla çocuklarımız nasıl olacak? Kime benzeyecek? Bu kadar net bir şekilde geleceğe dair hayaller kurarak gidiyorlar. Böyle bir düşüncenin varlığı da karşıdaki adamın üzerinde psikolojik olarak baskı oluşturur. Otomatik bir baskı var. Çünkü o niyetle geliyorsun. Ve sürekli bir şirinlik hali. <laughs> Kendini beğendirme hali. İnandırıcı bulunmuyor. Karşıdaki adam da zaten bunu hissediyor. Bu tür bir beklenti içerisinde olmak da karşıdaki adamı dolayısıyla korkutuyor. Önce bu beklentileri atmanız lazım. Yeni tanıdığınız insan sizin potansiyel bir arkadaşınız olabilir ilk önce. Beklentilerle hemen bir duygu oluşturmaya çalışman kendi bünyene de zararlı. Çünkü inandırıcı değil. Böyle bir yaklaşımda karşıdaki adam da ister istemez bu baskıyı hissediyor ve korkuyor. Bir buluşmada takındığınız tavır her şeyinizdir. Açık ve enerjik olun, tavrınızı yansıtır. Biraz enerjik, biraz kahkaha, biraz konuya katıl, biraz dinleyici ol. İlk intiba çok önemlidir. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanır derler. İki gece önceden kalmış, bir gece önceden kalmış kıyafetler. Bunlarla gelmeyin. Bunlar da etkili. Çok etkili hatta. Ağzının kokması, ten kokusu. Ben en çok bu tarz şikayetler duydum. Teni çok kokuyordu diyorlar. Erkekler de ilk buluşmalarında kadına odaklanmak yerine cinselliğe odaklanarak tamamen konunun içerisinde dağılırlar. Kişiyi tanımaya odaklanmak yerine cinselliğe odaklanıyorlar. Bu da dikkatlerinin dağılmasına sebep oluyor. Tanımıyor o kişi. Tanıyamıyor zaten. Çünkü aklında şu var. Gece nasıl bitecek? Öpmek zorunda mıyım? Aa, yatakta çıplak nasıl olur acaba bu kadın? Buna odaklandığı için kafa orada. Çünkü beklentiler bu yönde oluyor. Ne oluyor? Dinlemiyor. Dikkati dağılıyor. Onların da hataları burada başlıyor. Benden hoşlanmış mıdır?
Acaba bugün yatabilme şansım var mı? Öpmem gerekir mi? Öpmeli miyim? Kafa hep orada. <laughs> Onu düşünüyor. Acaba benimle yatar mı? Yatakta çıplakken neye benzer? Gibi kafasında durmadan tilkiler dönüp duruyor. Tazı gibi koşmayın. Biraz yavaşlayın, yürüyün. Karşınızdaki kadın her şeyden önce bir kişi, bir kişilik. Önce onu tanımaya çalışın. Bir sevgili olarak değil de bir arkadaşmış gibi tanımaya çalışın o insanı. Erkekler çok görseldir. Fiziksel olarak hareket ederler kadınlara göre. Kadınlar da hemen bir hayat arkadaşı bulayım, evleneyim, yerleşik düzene geçeyim gibi içgüdülere sahip. Hemen çocuk sahibi olayım. Bu biyolojik bir güdü galiba. Erkeklerin ve kadınların bu doğal özellikleri ilk buluşmalarda ruh hallerine de yansıdığı için buluşmanın seyrinde de kendilerine ve ortama zarar veriyorlar. Bir gelecek planlamak ve skor planlamak o kadar kafalarında yer ediyor ki diğer kişiyle bağlantı kuramıyorlar. Erkekler ve kadınlar bu hataları yaptığının farkına varmazlar. Bu ruh halinden çıkmak için neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle buluşma yerlerinin çok güzel ayarlanması lazım. Akşam yemekleri vesaire gibi bir şeye dönüştürmeyip de bu randevu verilen yerlerin açık havada bir yürüyüş, bir parkta oturmak. Bunu sıradan bir randevuya çevirmek gerekiyor. Yemek baskısı olmamalı. İçkili yer mi, içkisiz yer mi? Sessiz bir yer gerekir ki insanlar o sessizlikte birbirlerine dikkatleri dağılmadan odaklansın. Akşam yemeğinden daha eğlenceli sıradan bir buluşma olmalı. En azından akşam yemeğinin verdiği bir baskı hissetmemiş olacaksın. Paylaşacağınız şeyler genelde hayata dair olsun. Siyasi, ideolojik paylaşımlara girmeyin birbirinize karşı da her zaman saygılı ve nazik olmaya özen gösterin. Umarım keyif almışsınızdır. Bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.